Savunma mekanizmalarından birincisi bastırma savunma mekanizması olacak. Bastırmayla başladık çünkü en temel savunma mekanizması bastırma savunma mekanizmasıdır. Diğer savunma mekanizmaları aslında bastırma savunma mekanizmasının birer türüdür ya da ondan etkilenerek oluşmuş türlerdir. En önemlisi bastırmadır. Bastırmada sorularında önce dikkat edeceğiniz şey korku ve unutmak kelimelerine dikkat edin. Bastırma savunma mekanizması bireyler yüzleşemediği korku durumlarını bilinçten bilinç dışına itmesidir. Bazı korktuğumuz durumlar vardır ve onlarla yüzleşmek istemeyiz. İşte o durumları bilinç dışına itilmesi bastırma savunma mekanizması olarak tanımlanır. Örneğin diş doktorundan korkuyoruzdur, gitmemiz gerekiyor. İşte o randevu tarihini unutmamız bastırma savunma mekanizmasıdır. Ya da yaşlı insanların ölüm korkusunu bastırmaları için para toplamaları ya da kimseye yardım etmemeleri gibi noktalar bastırma olarak tanımlanır. Yani bastırma sorularında dikkat edeceğiniz şey korkunun unutulmasıdır. Korku gibi istenmeyen durumların bilinç dışına itilmesi bastırma olarak tanımlanır. Diğer savunma mekanizması bahane bulma. Bazı kaynaklarda mantığa bürünme ya da rasyonelleştirme olarak da gelebilir. Burada birey kendini geçerli kılacak bir bahane ileri sürecek. Burada birey başarısızlığını ya da yaptığı davranışın yanlışını kabul edecek. Ama kendini haklı çıkartmak için ortaya bir neden ileri sürecektir. Evet, bunu yaptım. Ama bu nedenden dolayı yaptığım gibi bir ifadeyle kendini haklı çıkartmaya çalışacaktır. Örneğin borç yiğidin kamçısıdır, atın ölümü arpadan olsun gibi durumlar. Ya da evet okulda başarısız oldum çünkü okulda başarısız olan hayatta başarılı olur gibi ifadelerle kendisini geçici olarak rahatlatmaya çalışması, kendini haklı çıkaracak nedenler ileri sürmesi bahane bulma olarak tanımlanır. Bahane bulmaya benzeyen diğer savunma mekanizması yansıtmadır. Bazen arkadaşlar bu yansıtmayla bahane bulmayı karıştırmaktadırlar. Unutmayın, bahane bulmada birey kendi başarısızlığını kabul edecek. Sadece bu başarısızlığını biraz daha geçerli kılmak için ortaya bir neden sunacak. Ama yansıtma mekanizmasında kesinlikle suçu kabul etmeyecek, suçu başkasına yükleyecek.
Suçu başkasına yükleyecek. İşte sınavda başarısız oldum çünkü öğretmen bu soruları çok zor sorular sordu ya da bu konuyu öğretmen anlatmadı ya da sistemden dolayı başarısız olduğum gibi bu suçu dışarı yüklemesi yansıtma olarak tanımlanacak. Bir de Freud'a göre yansıtmanın bir türü daha var arkadaşlar. Freud'a göre bizde var olan o olumsuz davranışları dışarıdan bize yapılıyormuş gibi göstermemizde yansıtma savunma mekanizmasıdır. Örneğin Freud diyor ki aldatma eğilimi davranışları gösteren bir kadının diğer kadınları kocalarını aldatmakla suçlaması yansıtma olarak tanımlanır. Aslında bireyin kendisinde bu olumsuz davranış vardır ama bunu başkaları tarafından yapılıyormuş gibi başkalarını suçlaması yansıtmadır. Ya da dedikodu belki yapıyoruzdur. Fark etmeden de bir takım dedikodular yapıyor olabiliriz. Ama bizde böyle bir özellik varken başkalarını bu şekilde suçlamamız yine yansıtma olarak tanımlanır. Ya da bizler de belki komşuluk ilişkilerimizi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmiyoruzdur. Ya da sürekli eski bayramlardan bahsediyoruzdur. Ama bizler de o bayramdaki gelenek göreneklerini devam ettirmiyor olabiliriz. Ama bizim başka komşularımız ya da başka insanları bunlarla suçlamamız yine yansıtma olarak tanımlanacaktır. Dikkat ederseniz yansıtma savunma mekanizmalarında olumsuz bir durum var ve bu olumsuz durumu başkasına yüklememiz yansıtma olarak tanımlanır. Bahanede kabul ediyoruz ama ortaya geçerli bir neden sunuyoruz. Yansıtmada hiçbir şekilde bunu kabul etmiyoruz. Suçu başkasına yönlendiriyoruz. Diğeri yadsıma dediğimiz inkar savunma mekanizması var. Burada da gerçeği görmezden gelmektir. Gerçeği görmezden gelerek sürece devam etmemiz yadsıma ya da inkardır. Bu da bastırmaya çok benzer ama dediğimiz gibi bastırma temel olanı, diğerleri ondan türediği için tabii ki belli bir yerde birbirine benzeyecektir. Yadsıma inkarda görmezden geleceğiz. Gerçek bir nokta var. Yaşantı içerisinde bir takım gerçekler vardır. O gerçekleri görmeden yaşantımıza devam etmemiz yadsıma olarak tanımlanabilir. Bu durumu daha çok şeylerde gözlemleriz. Ölümcül hastalıklara yakalanan çocukların anne ve babalarında bunu çok net gözlemleyebiliriz. Çocuğun bu durumunu kabullenememeleri, çocuğunun geçici olarak böyle bir rahatsız olduğunu ve iyileşeceğini etrafa söylemesi ve bu durumu kolay kolay kabullenememesi bir yadsıma ya da inkar olarak tanımlanabilir. Ya da çok Sevdiği ya da bir yakınını kaybeden birinin o hala hayattaymış gibi davranmaya devam etmesi bir yadsıma ya da inkar olarak tanımlanabilir. Yadsımada arkadaşlar gerçeği görmezden gelerek sürece devam edecek. Diğeri gerileme savunma mekanizması. Bireylerin bir kaygı durumunda ya da bir sıkıntı durumunda daha önceki gelişim dönemlerindeki bireyler gibi davranmasıdır. Bunu daha çok çocuklarda gözlemlenir. Hangi çocuklar? Kardeşi olan çocuklarda gözlemleriz. Kardeşini kıskanan ve bundan rahatsız olan çocuğun kardeşi gibi çocuksu konuşmaya başlaması, parmağını emmeye başlaması ya da altını ıslatarak anne babasının dikkatini çekmeye çalışması gerileme savunma mekanizmasıydı. Daha önce denemelerde bu konuyla ilgili şöyle bir soruyla karşılaşmıştık. 60 yaşındaki bir bayana vermişti. 60 yaşındaki bu bayanın 20'li yaşlardaki gençler gibi giyindiğini, onlarla arkadaşlık ettiğini belirten bir paragraf vardı. Bu yaşlı bayanın yaşadığı savunma mekanizması bize soruluyordu. Gerileme savunma mekanizmasıdır. Gerilemede unutmayın, daha önceki gelişim dönemlerindeki bireyler gibi davranır. Genelde sorularda da bir çocuğu verilir. Çocuğun kardeşi gibi davranmaya çalışması gerileme olarak tanımlanır. Diğeri özdeşim kurmadır. Özdeşim kurmada burada anahtar nokta model almadır. Başkasının başarısını kendi başarısı olarak gösterip birey belli bir süre bu kaygıdan, bu sıkıntıdan uzaklaşmasıdır. Kendi dedesinin, kendi babasının, kendi çocuğunun yaptıklarıyla övünerek o sıkıntısından, o kaygıdan uzaklaşması özdeşim kurma olarak tanımlanabilir. Ya da bugün bir takım taraftarlara baktığımız zaman özellikle de bu aşırı taraftarların yaşadığı durum, tuttuğu takımının kendi başarısı göstererek kendini belli bir süre başarılı hissetmesi, bu kaygıdan uzaklaşması da yine özdeşim kurma olarak tanımlanır. Unutmayın, özdeşim kurmada birey bir başkasını model alacak ve onun başarısını kendi başarısıymış gibi göstererek geçici olarak bu sıkıntıdan kurtulacaktır. Diğeri karşı tepki geliştirmedir. Karşı tepki geliştirmede ise isteğinin tam tersi şeklinde davranmaktır. Tam tersi davranmaktır. Bunu da yine çocuklarda gözlemleriz. Kardeşini kıskanan bir abinin ya da bir ablanın çok iyi abi ya da çok iyi abla gibi olmaya çalışması, bu şekilde davranmasıdır. Kardeşini çok seviyormuş gibi gözlemleyebiliriz ama aslında kardeşini çok kıskanıyordur. Buna yönelik olarak tam bir ters bir tepki vermiş. Ya da bu konuyu anlatırken arkadaşlara şu örneği veriyorum. Diyelim ki evinize yeni bir mobilya takımı ve halı aldınız. Bir gün misafirin çocuğu bu halıya çayı döküyor ya da koltuğun üzerine çayı döküyor. Verdiğiniz tepki ne olur? Orada gerçeği düşündüğünüzde aslında ne yaparız? O misafirin de içten bir kızgınlık yaşarız. Ama tepkimizi farklı bir şekilde göstermemiz işte karşı tepki olarak tanımlanır. Ya da bireyin alkole, sigaraya karşı eğilimi vardır ama bir yandan da Yeşilay'a üye olarak bunlara karşı bir şekilde davranması yine karşı tepki geliştirme olarak tanımlanır. Yani bireyin gerçeğinin, isteğinin dışında tam tersi şekilde davranması karşı tepki olarak karşımıza çıkar. Diğer savunma mekanizması hayal kurma. Bu da bireylerin hayal kurarak, fanteziler kurarak belli bir süre o kaygısından, o sıkıntıdan uzaklaşmasıdır. İşte fakir birinin kendini belli bir süre zengin hayal ederek bu sıkıntıdan uzaklaşması hayal kurma olarak tanımlanabilir. Yine önemli bir savunma mekanizması, buraya devam edelim. Ödünleme. Ödünlemede eksik olduğumuz bir alan olacak ya da eksik bir yönümüz olacak. Bunu başka bir alandaki başarıyla gidereceğiz. Bir alandaki ya da bir yöndeki eksikliğimizi başka bir yöndeki, başka bir alandaki başarıyla gidermeye çalışmamız ödünleme ya da telafi olarak tanımlanacaktır. Örneğin derslerinde başarısız olan bir çocuğun sporda başarılı olmaya çalışması ya da yine derslerinde başarısız olan bir çocuğun arkadaşlar arasında popüler, sevilen bir birey olması ödünleme ya da telafi olarak tanımlanır. Dediğimiz gibi bireyin belli bir eksikliğindeki bir alanın başka bir alandaki başarıyla gidermeye çalışması ödünleme ya da telafi olarak tanımlanır. Bu savunma mekanizması demiştik ki aslında belli bir süre kullanılması bireye zarar verir. Bu savunma mekanizması içerisinde öyle bir tanesi var ki bunun sonucu olumludur arkadaşlar. O da yüceltme savunma mekanizmasıdır.
Yüceltmede dikkat edeceğiniz kavramlar, bir topluma dikkat edin. Bir de burada hep genelde bir meslekte kendini gösterecektir. Peki yüceltme nedir? Yüceltme toplum tarafından kabul edilemeyen saldırgan davranışların ya da olumsuz davranışların toplum tarafından kabul edilebilir başka bir alanda uyarlanmasıdır. Ya da başka bir alana yönlendirilmesidir. Örneğin saldırgan eğilimli davranışları gösteren bir çocuğun boks sporuna yönlendirmesi ya da silah yapım uzmanı olarak yetiştirilmesi yüceltme savunma mekanizması olarak tanımlanır. Burada genelde birey o içindeki olumsuz durumları bir meslek edinerek toplum tarafından kabul edilebilir bir şekilde uyarlarsa cevap yüceltme olacaktır. Dediğimiz gibi yüceltme bunlar içerisindeki en kazançlı savunma mekanizmasıdır. Yüceltmeden sonra buradan devam edelim. Yer yön değiştirme. Yer yön değiştirmede üçlü bir durum olacak. Birey burada sıkıntısını ya da burada yaşadığı olumsuz durumu asıl kişiye değil de bundan daha az daha zarar görecek kişiye yönlendirmesi yer yön değiştirme olarak tanımlanır. Örneğin klasik bir örneği vardır bunu. Patronundan azar işiten bireyin akşam eşine kızması gibi. Ya da müdürden azar işiten bir öğretmenin öğrenciyi azarlaması. Ya da öğretmenine kızan bir öğrencinin kalemi kırmak gibi davranışlar gösterilmesi yer yön değiştirme olarak tanımlanır. Unutmayın, burada üçlü bir durum olacak. Asıl kişi değil de diğer bir kişiye yönlendirmemiz yer yön değiştirme olarak tanımlanacaktır. Diğer savunma mekanizması tatlı limon dediğimiz polyanacılık. Tatlı limon ya da polyanacılık ise olumsuz bir durum içerisinde olumluyu görebilmektir. Bu bana ders olsun, bundan sonra böyle yapmam gibi ifadeler ya da cana gelen mala gelsin diyerek bu şekilde işin içerisinde olumluyu görebilmek aslında bir yandan tatlı limon olarak tanımlanabilir. Diğer savunma mekanizması arkadaşlar çarpıtmadır. Çarpıtma savunma mekanizması da işimize geldiği gibi algılamaktır. Burada gerçekle yüzleşmiyoruz. Hangisi bizim işimize kolay geliyorsa işimize kolay gelene göre algılamaktır. Örneğin bir genç bir çocuğun karşısındaki kızın her davranışını kendisinden hoşlanıyormuş gibi algılaması bir çarpıtma savunma mekanizmasıdır. Ya da çıkan soruların bir tanesinde Hasan ile Selma'yı bir ilişki kurması için arkadaşları tanıştırıyorlar.
Hasan Selma'ya tanıştıkları ilk gün kaba davranıyor. Hem Selma'ya hem de garsonlara kaba davranıyor ve Selma da Hasan'ın bu davranışlarından dolayı Hasan'ı kabul etmiyor. Hasan bu kabul etmediğini duyduğunda etrafına aslında Selma benim kısa boylu ve şişman olduğum için kabul etmediğimi söylüyor. Ve Hasan bu süreçten sonra spora başlıyor. Ve bize soruyor, Hasan'ın buradaki yaşadığı savunma mekanizması nedir? Hasan aslında o kaba davrandığını kabullenmeyip hangisi kendisine kolay geliyorsa o şekilde bu durumu kabullenmesi, kendine göre algılaması çarpıtma olarak tanımlanır. Diğeri diğerkamlıktır. Diğerkamlık ya da özgecilik. Diğerkamlık, özgecilikte de şey aklınıza gelsin. Saçını süpürge etmek. Buna çok güzel gidecektir. Saçını süpürge etmek. Burada başkaları için çalışmak. Kendinden çok başkasını düşünmek diğerkamlık ya da özgeciliktir. Bunun temel nedeni de aslında bireyler kendi içerisindeki o bencillik dürtülerini bastırıp başkalarını kendinden daha fazla düşünmesi diğerkamlık ya da özgecilik olarak tanımlanacaktır. Bir de saplanma ve fiksasyondan da bahsedelim. Saplanma ya da fiksasyon. Freud'u anlattığımızda sürecin başında belirttik. Dedik ki Freud'da öyle bir durum vardır ki bir alandaki eksikliğimizi daha sonra telafi etmemiz imkansızdır. Çünkü gelişim dönemi içerisinde bazı gelişim özellikleri belli bir yere saplanıp onu daha sonra telafi etmemiz imkansızdır. Psikoseksüel kuramı anlatırken tahtanın bu tarafında olumsuz özellikleri yazmıştık. İçki, sigara bağımlılığı, tırnak yeme, küfür etme, cimri davranmak, dağınık olmak, anne babadan kopamamak, eş seçmede zorlanma, cinsel soğukluk yaşama gibi olumsuz özellikler yazmıştık hatırlarsınız. İşte onların her biri birer saplanmadır. Bizler örneğin oral dönemde o döneme saplanmışızdır. O dönemde saplandığımızdan dolayı ilerleyen dönemlerde içki, sigara bağımlılığı görülmüştür. Bunların her biri aynı zamanda saplanma ya da fiksasyon olarak tanımlanacaktır. Evet, bunlar arkadaşlar bizim karşımıza sürekli çıkan savunma mekanizmalarıdır. Savunma mekanizmalarını da unutmayın, savunma mekanizmalarını yöneten egoydu. Ego, bireyin geçici bir rahatlık sağlanması için ve içinde bulunduğu sıkıntıdan belli bir süre uzaklaşması için ortaya koyduğu durumlardır. Biz bunu birazcık ağrı kesicilere benzetmiştik. Ağrı kesiciler nasıl geçici rahatlık sağlıyorsa işte bu savunma mekanizmaları da bireye geçici bir rahatlık sağlayacaklardır. Tabii bunları uzun süre kullanmamız bizim ruh sağlığımızı olumsuz olarak etkileyecektir.
Bastırması da dikkat edeceğimiz nokta dedik ki en temeli bastırmaydı. Diğerleri bastırmadan türemiştir. Bastırma o yüzleşemediğimiz o korku, o durumu bilinç dışına itilmesidir. Bahane bulmada başarısızlığımızı biraz daha kabul ettirebilecek bir bahane ileri sürerek kendisini gösterir. Yansıtmada suçu bir başkasına yüklememiz, yadsımada gerçeği görmezden gelmemiz, gerilemede sıkıntı durumunda daha önceki gelişim dönemlerindeki bireyler gibi davranmamız, özdeşim kurmada başkasının başarısını kendi başarımız gibi, yani onu model alarak bunu dışarıya göstermemiz, karşı tepki geliştirmede isteğimizin tam tersi şeklinde davranmamız, sevmiyoruzdur ama seviyormuş gibi davranmamız, hayal kurmada hayaller kurarak belli bir süre sonra oradan uzaklaşmamızı, ödünlemede eksik bir yanımızı giderip yenini daha başarılı olacağımız başka bir şekilde bu eksikliği gidermeye çalışmamız, yüceltmede toplum tarafından kabul edilemeyen, özellikle de saldırgan davranışların toplum tarafından kabul edilebilir bir alanda kendini göstermesi, yer yön değiştirmede o sıkıntımızı asıl kişiye değil de bundan daha az etkilenecek olan bir kişiye yönlendirmemiz, tatlı limonda olumsuz bir durum içerisinde olumluyu görmek, çarpıtmada gerçeği işimize geldiğine göre algılamak, diğerkamlıkta ya da özgecilikte başkasını kendimizden daha çok düşünmemize, başkaları için çırpınmak, başkaları için uğraşmak olarak çıkmasını ve saplanmanın da gelişim döneminin belli bir yerde kalıp ilerleyememesi sonucunda ortaya çıktığını unutmayalım.